Ya zahmet etmeyin artık, oturun lütfen.
Çok mahcup olduk. Faturayı...
Yapmayın. Konuşmaya değmez.
Olur mu öyle şey canım? Çok sağ olun. Ama siz de yanlış anlamayın ne olur. Biz sık sık böyle şeyler yaşayan insanlar değiliz.
Sizin ne kadar özel bir insan olduğunuzu ben biliyorum. Siz böyle açıklama yapmaya çalıştıkça ben çok üzülüyorum. Biz bir aileyiz. Kemal benim kardeşim. Bahar da öyle. Birbirimize yardımcı olacağız elbette.
Elbette. Ama...
Lütfen açmayın bu konuyu artık.
Peki. Tamam, bir daha açmam. Ama ödeyeceğim.
Gerek yok diyeceğim ama kabul etmeyeceksiniz. O yüzden istediğiniz zaman ödeyebilirsiniz.
Hoş geldin Cüneyt abi.
Bahar?
Ağladın mı sen?
Ne oldu sana böyle?
Ben Kemal'in yanından geliyorum.
Ne o sevgilim? Gidiyor musun?
Sakın saçma sapan oyunlara gireyim deme. Osman Kozan arkamda. Ne de olsa kurtarıcısıyım onun. Ayağını denk al.
Dur, nereye gidiyorsun? İzlemeni istediğim harika bir film var. Başrolde de parayla tutulmuş ucuz bir gazeteci var. Evet tatlım, bana her şeyi anlattı. Onu senin tuttuğundan falan bahsetti. Ah.
Ne tesadüf ki elimde de cep telefonum vardı. E bir de kamerası açıktı. İstersen şu koltuğa otur da rahat rahat filmi izle. Ben de üstüme bir şeyler giyineyim. Ha bu arada CD'yi imha etmeye falan da kalkma sakın. Emin ol 1000 tane kopyası var. Bakalım Osman Kozan kurtarıcısı sandığı kişinin asıl bela olduğunu öğrenince ne yapacak?
Yeter artık, ne olursun otur biraz hadi.
Bahar, ağlama artık, üzülme.
Elimde değil. Onu bu halde görmeye dayanamıyorum ben. O bu hayata alışkın değil ki. Ben, ailem, biz her türlü zorluğu yaşadık. Ama o bunların hiçbirini yaşamadı. Şimdi benim yüzümden. Biliyorum. O asla utanmaz. Ama ben utanıyorum. Yüzüne bakamıyorum artık. Çünkü her şey benim yüzümden. Böyle görmeye dayanamıyorum ben. Cüneyt abi, siz de mi suçluyorsunuz beni?
Bahar'cığım, sen neler düşünmüşsün böyle? Suçlama artık kendini. Bak, Kemal bir şeye karar verdi mi onu caydırmak imkansızdır. Onun için yapacağın en büyük iyilik ne biliyor musun? Yardım teklifimi kabul etmek. Kemal için.
Ne istiyorsun çeneni kapatmak için?
Aldığım paranın yarısını.
Ne? Delirdin mi sen? Bütün planı ben yapayım, paranın yarısını sen al, öyle mi?
İstersen o CD'den hemen bir kopya gönderebilirim.
O zaman senin de foyan ortaya çıkar.
Evet. Ama tahmin et kim daha çok şey kaybeder. Hem de tam evlilik arifesinde. Aldığım paranın yarısını istiyorum. Sonra o evcilik oyununa geri dönebilirsin. Ya da...
Ya da ne?
Bir öpücük. Hem de Fransız öpücüğü.
Bir öpücüğe 1 milyon mu?
Biraz bakım ihtiyacı var sanki.
Cüneyt abi, Kemal duyarsa çok kızacak bana.
Ya Bahar, uzatmayalım artık. Bana bir iyilik yaptığını düşün. Kemal'e yardım etmem lazım. Tek yolu da bu. Kemal duymayacak, tamam.
Borç olarak ama. Yani kredi öder gibi ödeyeceğim ben size.
Tamam kızım, ödersin. Ha şöyle.
Ya her şeyini kaybetti senin yüzünden, görmüyor musun? Ailesini, gücünü, her şeyini. İyi bak. Şu gördüğün iki büklüm zavallı Kemal mi? Hepsi senin yüzünden oldu, anlamıyor musun?
Bahar. Bahar.
Pardon.
Hadi. Dükkanın sahibini bulalım da konuşalım. Tutalım bu dükkanı.
E hadi kaldın öyle. Ver cevabını.
Seni öpeceğime taşı öperim daha iyi.
Tatlım. Bir taşı öpüyorsun zaten. Cüneyt'in kalbi de taş. Bu taşı ne eritir biliyor musun? Feride. E tabi CD de eritebilir. Seç bakalım. Para mı? Öpücük mü?
Tüm kopyaları hazırla. Parayı vereceğim.
O kadar kötü mü beni öpmek? Eskiden her bulduğun köşede sıkıştırırdın. Yoksa aileni öldüren adamın oğluna aşık mı oldun? Babanın kemikleri sızlıyordur şimdi.
Yeter artık, kes sesini!
Ya da yana döne aradığın o kardeşin seni tanısa çok utanırdı.
Seni ilgilendirmeyen meselelere burnunu sokma.
Avcum da bayağı kaşınıyor ha. Büyük para gelecek. Sayende.
Feride mi bu? Efendim Tarık. Fotoğraftaki adam gazeteciymiş, öyle mi? Telefon numarasının kime ait olduğunu buldunuz mu? Emekli öğretmen mi? Çalıntı yani. Tamam, teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Arkana bakma artık. O yok. Bitti.
Kemal bir sürü şey almışsın. Ne gerek vardı?
Ufak tefek şeyler canım işte.
Elma da almışsın.
Bak onu senin sevdiğin için aldım.
Tamam o zaman. Şimdi de sıra bende. Gel bakalım. İşte bu da benim sürprizim.
De bu ne?
Dükkanımızın anahtarı.
Ne dükkanı?
Ya biz kaç gündür kredi almak için uğraşıyorduk. Sonra annemin bir tanıdığı devreye girdi. O şekilde hallettik krediyi. Sana da söylemedik sürpriz olsun diye.
Yani şimdi o dükkan...
Evet, artık bizim.
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ne oldu efendim?
Senin getirdiğin hesap hareketlerinde bir şey eksik.
Ne eksik?
2 milyoncuk.
Ne? Anlamadım.
Eminim anlamışsındır Nergis. Ama bana söylememen konusunda tembihlenmişsindir.
Ne demek istiyorsunuz Cüneyt Bey? Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Tamam Nergis, çıkabilirsin.
Cüneyt Bey.
Babamın her zamanki entrikaları. Çıkabilirsin Nergis.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Ne işler çeviriyorsun babam? Bu da ne böyle?
Allah kahretsin! Siz ne altlar karıştırıyorsunuz ha?
Ne oluyor Cüneyt?
Ne oluyor ha? Bu ne? Hani bu işin içinde rüşvet yoktu? Tunç, hani sen başından beri karşıydın?
Cüneyt sakin ol. Bir dinle.
Siz beni salak mı sanıyorsunuz ha? Birilerine rüşvet veriyorsunuz ve bunun ortaya çıkmayacağını mı düşünüyorsunuz?
Cüneyt haksızlık ediyorsun. Ya bir sakin ol.
İşi kuralına göre oynadık. Risk aldık.
Ya bırak, babam gibi konuşma lütfen.
Ya tamam kuzen.
Kazanacağınız parayı salak bir şantajcıya kaptırıyorsunuz. Bu mu tamam olan? Şantajcı gazeteciye parayı bir de benim nişanlım götürüyor. Bana her şeyi açıklayacaksınız. Her şeyi. Şimdi bana cevap vereceksiniz. Yalan düşünmeyin. Her şey ortada. Açık açık konuşun.
Evet. Parayı Eylül götürdü.
Onu anladık ama niye Eylül?
Kendisi istedi bunu yapmayı.
O şantajcı gazeteciyi tanıyormuş.
Buna izin vermeyecektiniz Ferman abi. Eylül'ü bu pis işe nasıl bulaştırırsınız?
Ya kendi istedi dedim ya kuzen. Hatta ben adamla konuşmak için gidiyordum. Dayım aradı beni yolumdan çevirdi. Eylül halledecek dedi.
Tunç, hani başından beri bu işe karşıydın? Hani pis bir şey sezinlediğinde bana haber verecektin? Babamın gözünü para hırsı bürüdüğünde nasıl kötüleştiğini biliyorsun. Ona dur diyecektin.
Osman Kozan'ı durdurmak. Babanı tanımıyormuş gibi konuşuyorsun.
Kafasına koyduğunu yapar.
Bu pisliğin üzerini örttünüz. Ama ortaya çıkınca bırakın sandalye almayı bizden kürdan bile almayacaklar. O zaman ne yapacaksınız bakalım?
Nasıl öğrendi bunu?
Cüneyt'i hafife almamak lazım. O da bir kozan sonuçta. Eylül kaçacak delik arasın.
Cüneyt!
Eylül!
Gelir şimdi oğlum. Odasındadır. Sen iyi misin?
Değilim anne. Osman Kozan 3 kuruş fazla para kazanacak diye boğazımızdan haram lokma geçmesine razı olmuş.
İyi de bunun Eylül'le ne alakası var?
Cüneyt! Erken gelmişsin. Çok iyi olmuş. Beraber bakarız kataloğa, ne dersin?
Bunu bana nasıl yaparsın ha?
Ne yapmışım ki?
Arkamdan nasıl iş çevirirsin sen?
Selam. Ya sabah için kusura bakma. Eylül'ün seni görmesi tehlikeli olurdu.
Neden gelmiş? Gergindi, sen de öyle.
İşle ilgili gerildik. Onun bir açığını yakaladım da her yerden falso veriyor. Tribi bundandı. Cüneyt'e havale ettim.
Anladım. Tunç. Bugün parkta Cüneyt'i gördüm.
O seni gördü mü peki?
Hayır. Kalp söze başlayınca akıl sağır olurmuş. Onu görünce her şey karmaşık bir hal alıyor. Sadece kalbimin sesini duyuyorum.
Yaşadığını hissediyorsun yani. Bu güzel bir şey.
Ama acıtıyor. Buna ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Bunu bana nasıl yaparsın Eylül?
Cüneyt, gel oğlum bir sakinleş. Sakinleş de öyle anlat.
Hiçbir şey anlamıyorum Cüneyt.
Sabah cep telefonuna gelen fotoğraftan bahsediyorum.
Onlar mı?
Ne fotoğrafı? Ne oluyor?
Nişanlım. Osman Kozan'ın rüşvet kuryeliğini yapıyor. Olan bu.
Ne?
Zühre teyze, ben sadece yardım etmek istedim. Adam elindeki belgeleri basına vermekle tehdit etti. Elindeki belgeleri basına verseydi felaket olurdu. Ben sadece yardım etmek istedim.
Yardım mı edecektin?
Evet.
Bana gelecektin, bana! Her şeyi bana söyleyecektin. Arkandan iş çevirmeyecektin.
Cüneyt.
Ben evleneceğim kadına güvenmek isterim Eylül. Ama görüyorum ki güvenimi kazanmaktansa kaybetmeyi tercih etmişsin.
Cüneyt, ben sadece yardım etmek istedim.
Bu evliliği ertelesek iyi olur.
Ne?
Cüneyt ne oluyor oğlum? Kız sadece babana yardım etmek istemiş.
Anne, ben Eylül'ü doğru düz tanımamışım bile. O da benim nasıl bir insan olduğumu pek anlamamış. Bu böyle olmaz. Bu evliliği erteliyorum.